Merhabalar, ben uzman klinik psikolog Nurbanu Perişan. Bugün sizlerle bir önceki videoların devamı niteliğinde olabilecek yeni bir konuyla karşınızdayım. Ee, online terapiden bahsediyorum. Online psikoterapi süreçlerine dair avantajlar, dezavantajlar, neden online terapi kullanırız, buna neden ihtiyaç duyarız? Bunlarla ilgili konuşacağız bugün. Psikoterapiden bahsetmiştik daha önce. Psikoterapi ruh sağlığımızla ilgili korunmasını, iyileştirilmesini, geliştirilmesini amaçlayan ve bu amaçla kullanılan tekniklerin genel adına biz psikoterapi diyorduk. Online psikoterapi, yani kısaca online terapide bu işlemin sanal ortamda online olarak internet aracılığıyla yapılıyor olması, çeşitli uygulamalar aracılığıyla psikoterapinin sanal ortamda yapılıyor olması. Yüz yüze yapılan psikoterapiden benzerlikleri ve farklılıkları var. Avantajları, dezavantajları var. Bugün biraz bunlardan bahsedeceğiz. Online psikoterapi de yüz yüze psikoterapiyi yapabilen ruh sağlığı çalışanları tarafından uygulanmakta. Uygulayıcılar aynı yetkinliğe sahip olmalı. Bu anlamda bir farklılık yok. Online psikoterapide en önemli noktalardan bir tanesi, en dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi danışanın mahremiyetinin korunması. Çünkü online terapiler psikoloğun ve danışanın kendi bulundukları ortamlardan, bu ev olabilir, seyahat ettiği başka bir yer olabilir, gittiği o herhangi bir ortam olabilir vesaire. Dolayısıyla danışan içinde bulunduğu o fiziksel ortamda çevresel faktörleri maksimum düzeyde kendi mahremiyetini koruyabilecek şekilde ayarlamalı. Bu en önemli noktalardan bir tanesi. Psikolog zaten alanında yetkin bir psikolog. Danışanın mahremiyetini korumak adına çevresel faktörlerini buna uygun olarak ayarlayacaktır. Bu noktada en önemli önlemlerden bir tanesi kulaklık kullanmak olur. Hem psikoloğun hem danışanın bir kulaklık kullanarak dışarıdan duyulmayacak şekilde terapilerini gerçekleştirmeleri olur. Dolayısıyla eğer bir aile ortamı içerisindeyseniz, kalabalık bir ortamdaysanız, şu an günümüzde korona sürecinde karantinaya alınmış gibi durumlar söz konusu olabiliyor. Bu durumlarda danışan terapi ihtiyacında bulunabiliyor. Dolayısıyla bu gibi ortamlarda maksimum düzeyde mahremiyete önem verilmeli.
E, danışanlar bu süreçte online terapiyi bu yüzden de reddedebiliyorlar ya da erteleyebiliyorlar. Çünkü birçok öğrenci memleketine döndü, ailelerinin yanına gitmek durumunda kaldı, bireysel alanından uzaklaştı ya da evde zaten daha önceden yaşama, yaşamaya devam eden kişilerse şu an işte eşlerinin çalışmıyor olması ya da evde çalışan, okula giden çocuklar varsa onların şu anda evde kalıyor olmasından dolayı bazı insanlar için online terapi alabilmeleri bu sebepten dolayı mümkün olmayabiliyor. Ama birçok kişinin de şu an dışarı çıkamadığımız günlerde faydalandığı terapi tekniklerinden biri. Eğer siz de daha önceden terapi almaya devam ediyorsanız ya da yeni bir terapi sürecine geçme ihtiyacınız, başlama ihtiyacınız varsa online terapiden faydalanabilirsiniz ve bu videoda size bu konuda yardımcı olabilecek nitelikte olacak. Online terapide dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta, evet, avantajlarından bir tanesi de sayılabilir. Bu ev konforunda yapılıyor olması terapilerin avantaj gibi görünebilir ancak bakıldığında ev konforunda beraberinde bazı zorlukları da getirebilir terapi adına. Neden bahsediyorum? Biz yüz yüze yaptığımız terapilerde, terapi odasında, terapi esnasında bir şey yiyip içmeyiz örneğin. Ev ortamında da bazen danışanlar yanlarına kahve almış olabiliyor ya da işte bir şey atıştırmak isteyebiliyor yanında. Eli ya da o yanında bir şey varsa eli oraya gidebiliyor. Bu tür şeyleri e, minimuma indirmek, hatta e, hiçbir şekilde yanımızda bulunmamakta fayda var. Yiyecek ve içecekten bahsediyorum. Dolayısıyla buradan anlıyoruz ki aslında yüz yüze terapide geçerli olan terapi kurallarının birçoğu online terapide de geçerli. Bunlardan bir başkası nedir? E, Giyimimiz ev ortamında daha rahat olabiliyoruz. Daha e, rahat hissettiğimiz şeyler giyebiliyoruz. Ancak e, nasıl dışarıda sosyal ilişkilerimizde giyimimize evdekinden daha fazla dikkat ediyorsak terapi esnasında da yine böyle hani o rahatlıktan sizi çıkartabilecek, uykudan uyandıysanız ya da uykuya geçmek üzereyseniz sizi o atmosferden çıkarabilecek ciddiyette, e, terapinin ciddiyetine yakışır şekilde, uygun şekilde giyiniyor olmak da önemli noktalardan bir tanesi olabilir terapi için. Bir diğer önemli bir faktör, e, odanın içerisinde az önce söylediğim sebeplerden dolayı bir başkasının olması mümkün değil ancak e, bazen evcil hayvanlar olabiliyor odanın içerisinde ya da danışanın çocuğu olabiliyor ya da biri uyuyor olabiliyor ve hani bunu sorun etmiyor. Zaten benim annem her şeyden haberdar, sorun değil annemin yanımda olması, uyuması orada gibi. Böyle bir şeyin olması e, terapinin işe yararlılığını, etkinliğini etkileyebilecek düzeyde, danışanın ve psikoloğun ilişkisini etkileyebilecek düzeyde şeyler olduğu için Odanın içerisinde sizden başka birinin olması uygun olmaz kesinlikle. Peki tüm bunların yanında online terapinin sağladığı rahatlıklar nelerdir? Online terapiyle terapi sürecinize devam ediyorsanız öncelikli olarak bir yere gitmek, bir yere ulaşmak, yetişmek gibi durumlar söz konusu olmayacaktır. Bu da size zamandan oldukça tasarruf etme ya da trafik sorunlarını yaşamak gibi, terapiye gecikmek gibi birçok soruna karşılaşmamanıza neden olur. Psikoloğunuzla anlaştığınız saatte terapinize başlamış olursunuz. Bir diğeri, online terapiler yüz yüze terapilere kıyasla, bunu her psikoloğun adına konuşmam doğru olmaz elbette, net olmamakla birlikte daha uygun ücretlere yapılabildiğini söyleyebilirim. Yani online terapiler bireysel yüz yüze terapilere göre daha uygun ücretlere yapılabilir. Yani online terapinin daha kolay ulaşılabilir, daha pratik bir ulaşma açısından bir terapi yöntemi olduğunu söyleyebiliriz. Online terapinin etkinliğine dair, etkili olup olmadığına dair bazen danışanların şüpheleri, önyargıları olabiliyor. Bununla ilgili sorular alabiliyoruz. Yani yüz yüze görüşme kadar etkili mi vesaire. Bu elbette içinde bulunduğunuz soruna göre değişkenlik gösterebilen bir durum. Ancak genel olarak birçok e, psikolojik sorunla ilgili yapılan araştırmalarda e, yüz yüze terapinin ve e, online terapinin arasında belirgin bir fark bulunamamış. Yani bu araştırmaları e, aşağıda linklerini sizlerle paylaşacağım. Eğer merak ederseniz inceleyebilirsiniz. Birçok sorunda online ve yüz yüzenin arasında fark olmamasının nedenlerinden bir tanesi şu olabilir. Çünkü daha önceki videolarda da bunun hakkında çok fazla kez konuştuk. İyileştirici rolünün önemli bir miktarının danışan ve psikoloğun arasındaki ilişki olabileceğini konuşmuş olduk. Dolayısıyla bu durum online terapide de geçerli. Bir başka, bununla ilgili bir başka neden de şu olabilir. Zaten alanında uzman, profesyonel ve yetkin bir psikolog online terapide nasıl tekniklerini uygulayacağını, size online terapide nasıl müdahale edeceğini, bunları online'a göre nasıl revize edeceğini bilir ve bu şekilde uygular. Dolayısıyla o oradaki yüz yüze ve online olması arasındaki de fark bu şekilde kapanmış olur. Peki online terapiler hangi durumlarda daha çok tercih edilebilir? Avantajlı yönleri hangi durumlarda daha çok ortaya çıkar? Biraz bundan bahsedelim. Seyahat etmişseniz, yurt dışına ya da şehir dışına çıkmışsanız ve devam eden bir terapi süreciniz varsa ya da bir terapiye başlamak istiyorsanız ve daha fazla zaman kaybetmek istemiyorsanız bunun için online terapiyi tercih edebilirsiniz. Ya da danışanın fiziksel bir rahatsızlığı vardır ve bundan dolayı dışarı çıkam, çıkmak, bir yere ulaşmak onun için mümkün değildir. Bu gibi durumlarda online terapi tercih edilebilir.
Aslında en belirgin örneğini şu an içinde bulunduğumuz süreç için verebiliriz. Korona sürecinde, karantina sürecinde ya da sokağa çıkma yasaklarının bulunduğu bu günlerde dışarı çıkamamakla ilgili olarak psikoterapi desteğini yüz yüze alamıyoruz. Biz de danışanlarımıza online olarak hizmet veriyoruz. Onların online başvurularını kabul ediyoruz. Dolayısıyla bu süreçte iki aylık, üç aylık zaman diliminde terapileri yarıda bırakmak, onlarla görüşmemek gibi bir durum e, mümkün olamazdı ve online terapi bu anlamda bizim için oldukça işlevseldir. Ya da bazen e, danışanlar terapi aldığının bilinmesini istemeyebilir. E, aile üyelerinin, e, yakınlarının e, değil konuyu öğrenmek, terapi desteği aldığına dair hiçbir bilgisi olduğunu istemeyebilir ve bu yüzden terapi desteğine başvurabilir ve online terapi olarak bu hizmeti almak isteyebilir danışan. Ya da bazen e, küçük çocuğu olan danışanlarımız olabiliyor, bebeği olan danışanlarımız ya da ailevi bazı sorumlulukları olabiliyor danışanlar. E, terapi için bir yere gitmek, ulaşmak gibi zaman ayıramayabiliyorlar ve online terapiyle bunu gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Ek olarak çalışma hayatında olan, çok yoğun olan, sürekli seyahatler eden insanlar zaman bulamamaktan kaynaklı olarak ve bunu bir düzen halinde yapamamaktan kaynaklı olarak yine online terapiyi talep edebiliyorlar. Siz de içinde bulunduğumuz özellikle bugünlerde eğer terapiye başlamakla ilgili ihtiyaçlarınız varsa ya da yarıda kalmış bir terapi süreciniz varsa online terapiden faydalanabilirsiniz. Online terapiye dair merak ettiğiniz, sormak istediğiniz detaylar varsa bana mailim üzerinden ulaşabilirsiniz. Bir başka videoda yine psikoloji alanına dair bir başka konuyla ilgili sizlere fayda sağlamak adına görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.